Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft'ın yeni bir serisine başlıyoruz diyorum. Hep yeni seri yeni seri diye yarıda bırakıyoruz. Ama bu sefer öyle bir şey olmayacak. Bu sefer seri devam edecek arkadaşlar. Seriyi bırakmayacağız. Her gün yeni bir bölüm atacağım. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Evet, şimdi buradan bonus sandığı bir açalım. Haritayı da açalım. Zorluk normal kalsın. Koordinatı açalım. Anında yeniden olsun. Deneysel oyun kullan. Hileleri etkinleştirmek istemiyorum, yoksa onun üstü kocaman yazı çıkıyor ya, o gider gelir yani. Şimdi kuralım artık. Adını da koyduk. Tohumu seçelim mi? Yok. Normal gidelim. Evet. Kuruluyor şu an. Evet. Kuruluyor. Kuruluyor. Dünya oluşturuluyor. Arkadaşlar oluşturulsun, ben geliyorum. Ve oluşturuldu. Sandık nerede? Şurada lav var. Lan bir tane meşale. Ama ne yapabiliriz ki? Neyse kalsın. Oo, doluymuş lan. Şansımıza bak. Şimdi koyun.
Bak sen yürü git diyorum. Koyun gitme oraya. Ne diyorsun lan? Başka koyun yok mu? Başka koyun yok. Aa, iki tane vurdum lan. Şansa. Bugün şanslıyız. Şunları da alalım. Neyse onlar kalsın. Kasıyor ya. O kadar çok malzeme var ki üzerimde. Çok kasıyor. Sizi ellemeyeceğim. Şimdi bir ağaç kazalım. Çünkü ben hep başlangıçlarda ağaç kazarım. Ama koyunu gördüm mü ilk koyunu alır, öldürürüm. Sonra ağaç kazarım. Bu ağacı kazdık yani kestik. Başka şunu keselim. Oha, yan yana olmuş lan. Evimiz kocaman olsun istiyorum böyle. Çok büyük. Onun için bayağı odun toplamak istiyorum. Tabii yetmeyecek odun. Ama bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yetmezse yine toplarız. Ne var yani? Bayağı odun toplamadık. Topladık mı ki? Şuna bakayım. 19 tane yeter ya. Tamam. Yatak yapalım da akşam olur mu olur hemen. Tamam. Bunu şöyle geri çekil, tamam. Koyduk. Yatağı yaptım, tamam. Şimdi bunlar böyle kalsın şimdilik. Ben şu aşağı inip taş toplayayım diyeceğim de. Burada kömür de varmış.
Burası dar bir alan biraz. Böyle kaz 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 kaz. Bir 30 tane toplarsam içim rahat eder. Evet, son 4 kaldı. 3, 2, 1 ve tamam. 30 tane topladık. Buradan nasıl çıkacağız? Gereksiz bir blok var mı? Şuradan al. Bu da yeter herhalde. Tamam. Dur, kömür almadık. Şu kömürü de alalım ve gidelim. Bir tane çıktı. Olsun. Bir tane bir tane yani. Şimdi buradan ilk olarak ocak yapalım. Çünkü acıkırsak diye yemeklerimizi pişireceğiz. Öldüreyim mi lan seni? Canım istedi. Gel buraya. Şimdi ilk olarak kendimize şöyle bir geliştirelim kendimizi. Kılıç, balta, kazma, bir de kürek yapalım. Arkadaşlar biraz önce bir sorun oldu da şimdi tekrar eşyaları yapacağız. Kılıç, balta, kazma, bir de kürek. Tamam. Baltayı şöyle alalım. Kazma ve kılıç. Tamam. Şunu şuraya. Envanteri çok dolu ya. Tamam. Bunları da attık. Yemek pişireceğim ben şimdi şöyle. 7 tane et. Ama ondan önce şöyle.
Böyle yeter herhalde. İlk şu dörtlüyü bir koyayım. Yetmezse diğerini koyarız. Hatta tahta kazmayı koyabiliriz. Baltayı da koyarız. İlk yemek hazır. Şöyle. Acıkmış mıyız? Yok. Ama normalde olduğu için acıkırız. Kesinlikle. Kazmayı koyalım şöyle. Baltayı hazır tutalım. Şöyle koyduk. Yeter inşallah. Aa, kazma yetecek mi? Yetti. Yetti lan kazma. Oha. Helal olsun kazması. Şimdi şu yemeği lan. Hazırda tut öyle. Tamam. Şu balığı da pişirelim mi? Pişirelim mi? Pişirelim. Balığı da pişirelim. Koy baltayı ve balığı pişirelim. Yetecek mi? Hiçbir fikrim yok. Yetti ya. Yetti yetti. Aynen. Tamam. Ben çünkü oyuna ilk böyle başlıyorum arkadaşlar. Şu elmaları alalım. Şimdi odun kazmaya devam. Hadi. Orada akşam oluyor. Güneş batıyor. Koy yatağa. Güneşten batacak. Hadi. Lan ben de buradan gelen ses ne diyorum ya. Örümcek var, örümcek var. Neredesin bakalım örümcek?
Tamam, artık buradan gidelim. Başka bir alana. Yanlışlıkla çiçek aldık. Bakın burada bayağı bir ağaç varmış. Biz karşı tarafa geçmişiz. Nedense. Uçak mı uçuyor? Uçak sesi geliyor. Bazen Minecraft'ta dünyadan böyle sesler geliyor. Minecraft sizi korkutmak için. Yani Mojang sizi korkutmak için böyle sesler yapıyor. Yani ondan bir şey olmasın size. Ben oynuyordum. İlk başta öyle bir ses gelmişti. Bayağıdır oynuyorum. Yani bayağı oldu. İlk başta oynuyordum. Böyle ses geldi, tamam mı? Lan bu diye hemen oyun, bu ne diye hemen oyundan çıktım. Ama sonra oyundan gelen sesmiş yani. Tavuk, seni öldürmeyeceğim lan. Sen yaşa. Şöyle biraz ağaç kazalım. Biraz dediğim yani bayağı bir ağaç kazalım. Şunu ilk kazalım. Bu arada video 14 dakika olmuş, 14. Şimdi şöyle bunu da topladık, bakalım. 4 tane yeter mi? Yeter mi? Yeter ya. Ben birazcık daha toplayayım. Arkadaşlar ben 64 stack yapıp geleyim. Arkadaşlar ben biraz önce 64 stack demişim. Pardon, yanlış söylemişim. Aslında söylemem gereken bir stack'ti. Bir stack 64 blok yani. Ve 64 tane topladık. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Şöyle. Şuraya gelelim. Bir düzlük bulalım ve bu odunları çevirip kocaman bir evimizi yapalım ve videonun sonuna gelelim. Cam falan da olacak da onları sonra düşünürüz artık. Diğer bölümde yaparız onları da. Şimdi ilk olarak şöyle. Hemen bunları çevir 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 çevir. Hızlı. 4 stack çıkacak kesinlikle. 4 stack. Ve 4 stack tam.
Şunlar gitsin de şu et kalsın. Ya tam da güzel yer. Bir git ya. Hadi. Ya neden bu kadar çok kasıyor? Envanterim. Oo. Envanterim dolu dolu. Oynayamıyorum ya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Neden sen stack değiştiriyorsun oyun? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yeter herhalde çünkü orada da bir tane var. Onu da 9 sayalım. Bak at çekil. Lan at çekil. Vurmak zorundaydım. Bir kapı olacak. 9 blok şeyini yaptınız mı? Bir kapı olması lazım. Eğer 10 blok arkadan yaptıysanız iki kapılı olabiliyor. Şimdi şunu kır ve ev temeli bu. Şöyle uzattık. Uzat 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 uzat. Ve şununla birleştir. Tamam. Evin temelini yaptıktan sonra diğer bölümde evi tamamlayacağız kesinlikle arkadaşlar. Arkadan ses geliyorsa çok çok ama çok özür dilerim. Ve son yer kaldı diyebilirim. Son yerimizi çekelim.
Hatta yerleri de yapalım ve bitirelim. Bayağı uzun sürdü bir. Kaç dakika olmuş? 19 dakika olmuş. 20 dakika diyelim işte. Bir 20 dakikadır Minecraft oynuyoruz. 20 dakika diyelim çünkü ben odun toplarken de bir dakika falan oldu. Yani biraz uzun sürdü. O yüzden 20 dakikadır ben oyun oynuyorum yani. Şunları da kıralım ve odunları yerleştirip videonun sonuna gelelim. Ya neden yeri kazıyorsun? Çok kasıyor bu arada. Şunları kıralım. 9 blok edecek kesin. Ya 8 ya da 9. 7 blok etti lan. Tamam, o da olur. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna gelelim. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmazsanız ikinci bölüm gelecektir kesinlikle. Acıkmışız ya. Yarın ikinci bölüm gelecek. Kesinlikle kaçırmamanızı istiyorum. Neyse. Bu videonun da sonuna gelelim. Geldik zaten. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.